Geliyorum. Geliyorum. Ne oldu?
Anne bir telefon. Telefon peki.
Şarjı takmamışız bunu.
Anne. Anne onu girip şarj.
Al Münir. Hadi yemek masasına.
İzleyebiliriz. İzlemeyi çok seviyorum.
Şahıs bizim dükkanın kiracısı. Yani
Allah yardımcınız olsun yani o çok zor gerçekten bu kiracı meseleleri, Allah yardımcınız olsun ne diyeyim. Teşekkür ediyorum yayına bağlandığınız için. Yani Fatma Hanım da aslında şunu görmüş oluyor ki Murat Beyciğim e, öyle yani oğluyla ilgili yaşadığında yaşadığı sorunlarda babasından bir fayda göremeyecek anladığım kadarıyla. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Öyle değil.
İlerle.
Ben konuşurken ben çok tuhaf yani ilk başta söylediğimde çok tuhaf sesimi bilmiyorum. Yani sesimi bilmiyorum. Yani şu an onun yerine başkası arasın. Belki ben ona söyledim. Kimse gerçekten. Biraz da olsa benimle e, samimi konuşmasını.
Ben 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 geldim. Yanında çok yasak var. Benim için benim numara vermiş. Burada tanıştınız. Bana geldi. Ondan sonra konuştuk. Gel geldik. Benim aramızda bayağı bir fark var. Bizim anlaşmamız hayır benim için önemli değil. Benim için önemli değil. Ondan sonra konuştuk.
Koca mı?
Onlar vardı, onlar gitti. Gece kalkıyordu, onlar gitti. Gece bayramlar falan oluyordu. Tamam, şu anda konuştuk.
Kaç yılda evlendik. Ben elli yaşındayım. Eşim benden yirmi altı yaş küçük olmasına
Öğrendi. Bu duruma kayıtsız kalmadı.
Beni de tehdit edebilirler, edebilirler diye. Benim
Karakola şikayete gideyim dedim. Ona bile e, sakın gitme diye e, ifade kullandı Sümeyye. Babası da ne kadar
E, güzel, bu sizin nikahlı karınız değil mi?
Evet.
Tam babasının evindeyse siz babasının yani bu nerede şu an?
Yani gidemedim.
Gidemedim.
Biraz zarar verelim.
Ha, bir dakika, birisi saç ismi, birisi telefon attığınızda. Adı güzel, sizin evde kayınpeder de mi var?
Yok.
Kayınpeder.
İnanmayın.
Ha. Ne zaman oldu?
Bana da e, dövmedi de bazı şeyleri söyledi. Hani
Lafı küfür mü etti size? Küfür mü etti?
Küfür değil de başka bir şey.
Sinir.